Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Yo, son derece muhteşem çalışıyorlar. Her türlü temizlik, yol, bakım. Ee, yani gördüğüm en iyi belediye diyebilirim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle veririm.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Büyükşehir Belediyesi'nden de memnunum. Çok takip edemiyorum. Melikgazi'ye daha hakimim diyeyim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday seçilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Veririm.
Teşekkürler. Size Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden?
İyi işte şimdi şimdiki hali iyi, güzel.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermem.
Neden peki?
Ya fazla e, hizmet, iyi, güzel hizmetleri iyi var ama hizmetlerinin arkasında durmuyorlar. Göz boyama işler yapıyorlar.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
O iyi, normal.
Memduh Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Vermem ben, daha vermem.
Teşekkürler.
O da iyi diye.
Size kartımızı vereyim. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de, Kocasinan'da yaşıyor.
Memnun musunuz Kocasinan Belediyesi'nin hizmetlerinden?
Hiç memnun değilim, hiç de çalışmıyor.
Bir şikayetiniz var mı?
Var şikayetimiz.
Ne gibi?
Yollar, mahallelerin arası pislikten korkuyor.
Hangi mahalle sizinki?
Kocasinan Yıldız Evler, Uğur Evler, hiç çalışma yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Çolak Bayraktar.
He. Melikgazi Belediyesi çok güzel çalışıyor. O Melikgazi Belediyesi'ni Koca Sinan'a getirselerdi süper olacaktı.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ben oy vermem Koca Sinan'a.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Büyükşehir Belediyesi de yaşlandı artık. Bir iş, o da çok pek çalışmıyor.
Ee, önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz peki?
O da çalışmıyor. Memduh Bey işte yaşlandı diyorum ya.
Değişim istiyorsunuz.
He.
Teşekkürler. Size kart vereyim.
Kusura bakmayın.
Yok abi estağfurullah. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Memnun musunuz Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden? Bir şikayetiniz var mı?
Yani şu anda bir şikayetim yok ama daha da iyi olur yani.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi düşünmüyorum ya.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Memnun olmadığınız bir şey var mı?
E, şu anda bilmiyorum yani ben e, e, tam memnunum diyemem yani.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday gösterilirse peki onu desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya artık gösterilmese ya.
Yani değişmesini mi istiyorsunuz?
Yani değişsin ya. Ya yirmi senedir, on beş senedir aynı kişiler yani.
Teşekkürler. Size kartımızı vereyim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Türkiye'de kaç bölge vardır?
Kaç bölge var? Yedi.
Sayar mısınız?
Marmara, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Akdeniz, Karadeniz, Ege bölgesi.
Ee, peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Hey?
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımızın, dayımın kızı olur başka ne olacak?
Hayır, dayınızın tek kız kardeşi.
Dayımızın,
Tek kız kardeşi. Sizin dayınızın tek kız kardeşi.
dayımın tek kız kardeşi. Allah Allah.
<laughs> Dayımın kız kardeşi. Allah dayımın kızı olur da ne olacak?
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Dayım ile biten mi?
Evet. Sonu dayım olacak üç kelime.
Dayım. Bana hatırlayamadım.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Peki sizin bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir?
Üç şey.
Evet, asla ben hayatta bunu yapmam dediğiniz.
İhanet.
Başka?
Vatana ihanet. Ailene ihanet. Üçüncüsünü söyleyemem.
Teşekkürler. Türkiye'de kaç bölge vardır?
Ben ne bileyim ya. Burada kafam yerinde değil.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Ama hiç başka şey.
Türkiye'de kaç bölge vardır?
Yedi bölge değil mi?
Sayar mısınız?
Valla Orta Anadolu, Karadeniz <laughs> bölgesi. Bir de Ege Deniz, Akdeniz, Marmara Deniz. Hep denizden gidiyoruz, Doğu Anadolu, Güney Anadolu.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımızın mı? Vallahi onu bilmiyorum ben ya.
Sizin kendi dayınızın tek kız kardeşi.
Benim dayımın kız kardeşi Şaziye.
İşte neyiniz olur?
Teyzem olur.
Hayır, tek kız kardeşi.
Onu bilmem ya.
Peki bize sonu dayım ile biten üç kelime söyler misiniz?
Dayımla mı?
Evet, sonu dayım ile biten üç kelime.
Vallahi hak olsun ben üç kelime <laughs> isim yok ki ya. Üç kelime isim varsa siz bilirsiniz.
Peki sizin bu dünyada asla yapmam dediğiniz üç şey nedir?
İnsanı yok etmek.
Başka?
Başka? Terbiyesizlik, namussuzluk. Başka daha ne? <laughs>
Bize son olarak bir tane kamyon arkası söz söyler misiniz?
Kamyon?
Kamyon arkası sözü.
Dörse? Tırların arkadaki dörse.
Kamyon arkası sözü.
Sözü mü?
Hı?
Nasıl oluyor o? <laughs>
Çok kısa bir konuşalım. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Yok ya ben, ben yabancıyım. Almancı.
Peki Türkiye'de kaç bölge vardır?
Altay.
Sayar mısınız?
He.
Yok, Türkiye'de kaç bölge vardır?
Bölge mi? Ne bileyim <laughs> kaç bölge.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
He?
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir biliyor musunuz?
Şey, Kıbrıs'ın şeyi, neydi onun adı ya? O. <clears throat>
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur sizin?
Ee, <clears throat>
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur sizin?
He?
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur sizin?
Vallahi bilmiyorum ben ki ya.
Kay Günaydınlar abicim.
Günaydın efendim. Cumhuriyetimiz mübarek olsun efendim. Hayırlı olsun. Evet.
Şiirle aranız nasıldır?
Şiirlen mi? Şiir de güzel bir şey yani. Memlekette şiir okumak da güzel bir şey.
Peki en sevdiğiniz şair kimdir sizin?
Ya Mehmet Akif kimisi var? Ondan başka var mı yani memlekette? En güzel şair o şair.
Bize bir dörtlük okur musunuz?
Ya beceremem şimdi arkadaşlar, bu işi bana sormayın. Başka bir şey sorun yani. Bu memlekete sahip çıkalım. Bu memleket bizim memleketimiz. Başka memleket yok bize. Biz başkaları gibi kaçacak göçecek bir adam değiliz. Biz Türk milletiyiz. Ölürsek de bu toprakta öleceğiz, kalırsak da.
Peki, peki şu anki gündemdeki İsrail-Filistin savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Filistin'e sahip çıkmalıyız. Yarın savaşa çıkalım. Her Türk milletine sor, bunu söyler. Sor bu çarşıda insanlara. Yüzde doksan dokuzu söyler. Oradaki çocuklar bizim çocuklarımız ya. Bizim kardeşimiz ya. Bu memlekete sahip çıkacak gençler.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin destek olması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Savaşa girmesi lazım. Acile vurması lazım. Birilere vurması lazım birilerini. İsrail dediğin kim ki ya? Bir vilayetimiz kadar yok. Ama dünya etrafında toplandığı ne yapıyor? Müslümanları öldürmek için fırsat arıyorlar. Onun için birlik beraberlik olacağız, kardeş olacağız. Hep beraber yürüyeceğiz. Ayrılmak yok. Ama teşekkür ediyorum. Cumhuriyet mübarek olsun.
Dur. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Erkilet.
Kocasinan Belediyesi'nin Erkilet'te yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Değiliz. Çok şikayetimiz var. Yollarımız düzgün değil. Ekseri yollarımız yani köyümüzün yolları iyi değil. Bazı sorunlar var çocukların, ev sahiplerinin. Onu çözmüyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse kendilerine oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermem. Vermem. Açıkça. Bu zamana kadar bunlara verdim ama vermeyeceğim bundan sonra da. Gerçek söylüyorum.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Oy verir misiniz Memduh Bey yeniden aday seçilirse?
Ben sadece Erdoğan için veriyorum bunlara. Belediyelere vermem bunların belediyelerine. Açıkça söyleyeyim.
Yani mevcut iki belediyenin başkanı da yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyorum.
Vermem. Verirsem de M H P'ye veririm. Açıkça söyleyeyim.
Teşekkürler.